Tamamdır. Şimdi ben o zaman bir gözlemim sonucunda bir soru sorayım. Şimdi biliyorsunuz ki iki tane dernek var EYT ile ilgili. EYT Federasyonu ve EYTADER. Az önceki konuda işte bu yasa eksik mi çıkacak, işte düşük maaş mı olacak vesaire gibi tartışmalar dönerken EYT Federasyonu tarafından, hani yöneticileri tarafından böyle bir şey görmedim tabii ama Twitter'dan takip ettiğim kadarıyla EYT mağdurlarının aklındaki soruları hani iş gidermek amaçlı biz de muhataplarını bulunca sormaya çalışıyoruz. Size de sormak istiyorum. EYT Federasyonu'ndan yetkililer gelirse onlara da tabii ki soracağım.
Tabii ki.
Sorum şu, bir dernek bu görüşmelerde örneğin bir şeylerin eksik olmasını kabul eder mi mesela? Hani dernekler burada nasıl bir yol izleyecek? Yani daha açık soracak olursam mesela atıyorum bir dernek yasa çıksın tamam kabul edelim dedi ama işte eksiklikleriyle kabul etti. Diğer dernek de yok biz bu şekilde kabul etmiyoruz dedi. Mesela bununla ilgili ne söylemek istersiniz? Hani burada dernekler nasıl bir yol izleyecek? Bunu merak ediyorum açıkçası.
Murat Bey, yani ağzınıza bir parmak bal sürülüp de o masadan kalkacak mısınız diye soruyorsunuz. Asla öyle bir şey olmayacak.
<chuckles> Ya, yani evet,
<laughs> Asla öyle bir şey olmayacak. Biz
işin doğrusu Nalan Hanım, yani bu şimdi şöyle söyleyeyim, lafınızı da bölüyorum kusura bakmayın ama yani bu konuşulduğu için doğal olarak ben de bunu sormak durumundayım.
estağfurullah.
Hani bu en azından netleştirilirse herkes için de iyi olur yani.
Tabii ki. Biz ilk gün derneği açarken yaptığımız duyurularda, yaptığımız toplantımızda ve açılış törenimizde arkadaşlarımıza bir söz verdik. Biz sizin haklarınızı sonuna kadar aramaya devam edeceğiz.
Hı hı.
Bu hak nedir? Hepimizin emeklilik hakkı. Bundan tasarruf edilmeyecek. Biz sonuna kadar o masada onların hakları için mücadele edeceğiz. Ama hiçbir zaman da o kapıyı kapatmadan mücadelemizi yapacağız. Yani diyorlar ya, o görüşmelere gidiyorlar, ağızlarına bir parmak bal çalınıp şey yapıyorlar, hareket ediyorlar, duyurular yapıyorlar filan tarzında söylentiler var.
Hı hı.
Asla öyle bir şey yok.
Hı hı.
O kapıyı ilk açan dernek biziz. Bize sosyal medyadan bunların tarihleriyle birlikte kontrollerini yapabilirsiniz.
Hı hı.
AK Parti ile de
Yanlış bilmiyorsam, yanlışım varsa mutlaka düzeltin. Cumhurbaşkanı'nın da bir açıklaması vardı sanırım geçmiş yıllarda. Hani seçimi kaybetsem de bu konuyla alakalı çözülmeyeceğini dile getirmişti. Ama mesela bakıyoruz en yetkili ağızdan, en birinci ağızdan sonrasında bununla ilgili kendi işte kurmayları bu durumu artık çözeceğini söylüyor, açıklıyor. Daha açık soracak olursam, şimdi siz görüşmelere gidiyorsunuz ya, şöyle bir korku var EYT, yani en azından ben onu dile getireyim.
Evet.
Mesela siz gittiniz görüşmeye, görüştünüz ve siz sadece muhatap alındınız. Bunun neticesinde de anlaşmaya vardınız ve işte iktidar da dedi ki ya biz EYT mağdurlarının temsilcileriyle görüştük, yasayı da çıkarttık dedi mesela. Hani ama mesela yasa eksik çıktı. Ama ben sorumun cevabını almış oldum. Siz buyurun, buyurun, buyurun İlker Bey, buyurun.
Ben de ekleme yapmak istiyorsanız Murat Bey. Şimdi iki dernek var. Onunla ilgili bir sorunumuz bizim hiç olmadı.
Hı hı.
Bunu sorun haline getirenler ya da getirmeye çalışanlar var ama onları ayrı bir kenara koyuyorum.
Hı hı.
Şimdi mesela şöyle bir söylenti var. 4447'nin iptali diye çok dillendirilen bir şey var. Şimdi bir kere EYT mağdurları şunu bilsinler. Bir yasanın iptali diye bir şey söz konusu olamıyor zaten.
Hı hı.
Yani biz haklarımızı tam alalım istiyoruz, evet, ama 4447'nin iptal olması diye bir şey söz konusu değil. Ne yapacak yasa koyucular? Bunu yeniden bir kanunla düzenleyecekler. Yeni bir kanun yapılacak. O kanun zaten 4447'yi bir kenara koyacak. Dolayısıyla da bu yeni çıkacak olan kanunun ne olacağı önemli. Yoksa onun iptal edilmesi, onun iptal olması gibi bir şey söz konusu zaten değil.
Hı hı.
Dolayısıyla da biz yeni bu kanun yapılırken de neden hassasiyetimiz var? İşte bu kanun yazılırken daha önce yapılan kanun bir sürü mağduriyet yarattı. Bu kanun da yeni mağduriyetler doğurmasın diye zaten uğraşıyoruz.
Yeni mağduriyetler yaratmasın.
O yüzden de bunların hepsini inceleyip sık dokuyoruz. Yani SGK uzmanımız da var bizim bu anlamda, avukatımız da var bizim bu anlamda. Her ne kadar bunları bulmak ve işlem yaptırmak zor da olsa Nalan Hanım'a burada ben bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Yani hakikaten bunlar kolay şeyler değil. Hem bunları kanun olarak bakmak lazım hem de kitabına uydurmak lazım ve oradan yani 99'dan önce işe girenlerin hepsinde de açıkta kalmıyor olması lazım. Ve bunların hepsi için de çok ciddi formüller üretmek lazım. Evet, 5 formül, 9 formül diyorlar ama bazısında da hakikaten bazı şeyleri yazmak lazım. O kanunda çünkü bir şeyi eksik, bir şeyi yanlış, bir şeyi fazla yazarsanız bu sefer o 11 milyon, 12 milyon bu konuyla ilgili bekleyen insanların bir kısmının dışarıda kalmasına sebebiyet verir. O da bizim hiç istemediğimiz bir durum. Böyle bakabiliriz yani.
Siz soruya çok net bir şekilde cevap vermiş bulundunuz. Haklarınızı talep ediyorsunuz. Haklarınızı alarak burada taraf oluyorsunuz. Burada da bu konuşulan işte konuşmaları da cevaplamış.